Günaydın arkadaşlar.
Açtım mı?
Evet.
Hey, günaydın.
Sen günaydın diye bağırabilirsin.
Günaydın.
Günaydın. Hava bugün harika. O yüzden biraz şöyle şuraya göstereyim dedim. O kadar aydınlık ki bakın aydınlıktan kamera bile çekemiyor. O kadar aydınlık. Şok yani.
İnsan şaşırıyor ya.
Hollanda'da şok. Evi topladık, bitti. Oldu mu sence?
Oldu oldu yeter ya.
Oldu değil mi? Yeter. <laughs> Çok. Kahve oldu. Şu dağınıklığa bakar mısınız ya? Toplayalım. Tatam! Tertemiz. Şurada bir leke gibi bir şey mi var ya? Şu ne? Bak şu. Hazırız.
Bakın tam kışlık moddayım şu an.
Evet.
Beremi bile taktım.
Ne bulduysak giydik. Dışarı çıkıyoruz. Çıkmamız hep bir mücadele yani. <laughs> Dışarıda.
Çok soğuk ve dışarı çıkıyoruz gezmeye.
Göreceğiz.
Hadi bakalım devam.
Nasıl böyle bir şey geldi başımıza?
Gerçekten ya.
İnanamıyorum. Sokağa adımımızı attık ama havanın buz gibi olduğunu
Aa, elektrik şeyi koymuşlar buraya.
bilmemize ha. İyi hadi elektrikli araba alırsın.
Hayır.
Hayatta almaz. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Magna Plaza.
Magna Plaza diye bir yer varmış.
Evet, gidiyoruz.
Bizim de mont almamız lazım.
Mont, e, eldiven, e, bere. Beremiz var ama yani bence yeterince yok.
Yani üst üste mi takacağım bere?
<laughs> Yok yani hani renk kombinasyonu olarak demiştim. Kanallar donmadığına göre daha yeterince soğuk değil demek aslında.
<laughs> Aa, burayı biçmişler. Bak.
Nasıl yani?
Otları biçmişler.
Aa evet. Gözümüz gönlümüz açılmış ya. Ama bak şunları kesmemişler. Şunları.
Bence şey oraya yuva yapıyor ya.
O evet, oraya yuva yapıyor diye muhtemelen.
O şeyler. Kara tavukmuş onların adı da, bilmiyorduk da.
Ney mi?
Kara tavuk.
Kara tavuk. Ha iyi.
Evet. Aynen.
Çok tatlı hayvanlar ya.
Çok şeker ya. Ördek desen değil, kuş desen değil. Mutlaka göstermiştiniz daha önce.
Evet. Yoklar ortada. Neredeler acaba?
E çok soğuk ya. Bilmiyorum ki ne yaptı hayvanlar.
Bir tane gördüm bu kadar. Geri kalanı yok ortada.
Geldik. Magna Plaza. Şurası. Tata. Geldik Magna Plaza'ya. <laughs> Neler düşünüyorsun Magna Plaza'yla?
İnsan web sitesine yazar. Ama bizim de hayvanımız tabii.
Ya.
Noel'in ertesi günü.
Ama ben baktım, ben biliyordum bugün yani kapalı olabilme ihtimalini. Şöyle dönüşün sesi çok geliyordu. Maps'ten baktım, siteden baktım. Açık diyor beşe kadar. E baksana şurada şey yazıyor. Bu ne o zaman? yedi gün açık. yedi gün açık yazıyor.
Yapacak bir şey yok ya. Kapalı işte. Gel gidelim dolaşalım biraz.
Of, dolaşacağız biraz artık ya.
Bu ses nedir ya?
Yapacak bir şey yok.
Helal Food'un önünde de sıra var.
Evet. Patatesçilere rakip. Ha bak böyle kafeci var.
Patatesçi mi açsak?
Ay kafeci. Kahveci var.
Alabiliriz ya.
Şuradan gidip kahve alabiliriz. İçimiz ısınır bari ya. Çok soğuk. Aa, bakıyorum da Hollandaca öğrenmişsin.
Bu kadar.
<laughs>
Burada koyuyor. Yalnız gördüğüm en kaliteli
Ne? Ha yalnız.
kahve karıştırıcısı, yani o tahta var ya, anormal kalındı.
Evet.
Ve bardak da aşırı kaliteli.
Her şey çok kaliteli. Ama pahalı zaten.
Ha.
Normal şeye göre. Yani normalde işte böyle üç euro falan civarı, dört buçuk.
Bilmiyorum, dikkat etmedim. Ben onu konuma verirdim yani. Hani konumdan dolayı böyle para istiyor diye düşündüm ama bayağı iyiydi.
Konum olabilir tabii, çok merkezi bir yerde ama şey yine de bay- ve küçük ama yani bayağı.
Acayip sıcak şarap kokusu aldım ben içeride.
Gerçekten mi?
Evet.
Neden söylemedi? Hep böyle çıkınca sonradan söylemişsin sen. <laughs>
Kahve aldık diye söylemiştim yani.
Ya!
Acayip geliyordu kokusu.
Meşhur şeye geldik. Bunu daha önce göstermişizdir size kesin ya. Bu Red Light videosunda falan.
Neyi?
Onu kenara koyarız. Şu meşhur Amsterdam evleri. O kartpostallardaki.
Aa, evet. Gösterelim Amsterdam meşhur kartpostal evlerini. Bunlar da işte meşhur o benim dediği kartpostal evleri. Ne oluyor ya çocuk?
Harbiden uluyor. Bu nedir ya? Ulumak ne oğlum? Yolun ortasında gündüz gözü.
Aa, bir de ben fotoğraf çekeyim, şey Instagram çekeyim. Onun için senin bunu tutman lazım.
Tamam peki. Al.
<laughs> Çok güzel tutuyorsun aşkım. Bunlar Christmas'a özel. Ding dong.
Peki.
Akşam ettik.
Ya.
Tatil. Ya ama güzel gözüküyor akşam biraz da. Akşam olmasını bekledik. Şu ışıklandırmalar falan. Çok güzel.
Her yer kapalı olsa da
Her yer kapalı ama e, insanlar bayağı sokakta yani. Bugün hava dolaşıyoruz.
ne yapıyorlar anlamadım ben. Biz de yani ne yapıyoruz? Dolaşıyoruz hep.
Güzel hava alıyoruz. Dolaşıyoruz. Dam Square'deki meşhur dev ağaç. Ama çok uzağız henüz. Şurada ufukta gözüküyor ama <laughs> şu an çok uzağız. Bugün hava görece daha iyi. Yani hala çok soğuk da dolaşıyoruz.
Dolaşılabiliyor ya.
Dün dolaşamayıp ee, eve kaçtık yani.
Fena değil şu an.
Ay, sığındık.
Gerçekten
Ay, her yer patates kokuyor ya. Çok vicdansız ya. Öf.
yani ne vicdansız yiyecek başka yemekleri var sanki. Sabah akşam patates kızartması.
Evet ama patates de güzel yani. Mesela patates kızartmasını sevmeyen var mıdır yani?
Ya güzel bir şey, ben de seviyorum tabii canım.
Yok.
Yoktur bence ya. Kaçınmaya çalıyor açık. Ani.
Kendimizi metroya attık. Ay trene attık.
Ha.
Soğuktan artık. Tamam yani o kadar soğuk değil de yani tamam artık.
Yeter diye. Ya gezi oldu.
Güzel bir Christmas gezisi oldu bize Amsterdam içinde.
Sakin bir Amsterdam gezisi.
Kesinlikle.
on beş yirmi dakikalık yolumuz var artık eve. Biz eve dönelim.
Evet, evimize gidelim sıcacık. Mis gibi. Oh, sweet home.
O zaman bizi takip etmeyi unutmayın ve mesela biz burada gezerken Instagram'da bizi takip edenler anlık olarak görüyorlar.
Evet, Instagram hesabımızı şuraya bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar herkes kendine çok iyi bak.
Çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.